Defne?
Günaydın Kalas'cığım.
Defne, burada ne yapıyorsun?
E hep sen mi benimle uyumaya geleceksin? Bu sefer de ben seninle uyumaya geleyim dedim. Hı?
Defne, biz ayrıldık.
Yalın. Biz ayrılmadık.
Şu hale bak ya. Adam abi değil canavar. İnsan da bir zerre insaf olur. Yüzünü ne hale getirmiş insan müsveddesi. Hayır bunu bir de biz ayrıyken yapıyor. Ayrılmasak ne yapacaktı acaba?
Defne,
Ne?
biz ayrılmadık.
Yalın, abim kafana çok mu vurdu? Yoksa hafızanı mı kaybettin ha?
Sen benim yöntemimi bana mı satıyorsun?
Evet. Sen yaptın, ben niye yapmayayım?
O yöntem bu durumda işlemez yalnız.
Niye işlemezmiş?
Çünkü uzun zamandır kabul etmek istemediğim bir şeyi anladım.
Neyi anladın?
Özetle senin uslanmaz bir yalancı olduğunu anladım.
Hayır Yalın, öyle değil. Bak o kadar basit değil. Bir dinlesen.
Neyi dinleyeceğim ya? Nesi basit değil? Gayet basit. Sıfır saygı, bir milyon yalan. Benim böyle biriyle işim olmaz. Bu biz ayrılmadık numaraları falan da işlemez. Biz ayrıldık. Bu iş bitti. Ben sana bunu daha nasıl anlatayım?
Eski sevgilinle mi geldin?
Aynen.
Hmm. Ee, nerede peki bu eski sevgili?
Aslı, gel buraya.
Aslı orada olduğunu biliyorum. Çık ortaya.
Aha! Bu mu yani numaran? Ha? Yani olmayan eski sevgiliyle beni kıskandırıp buradan gitmemi sağlamak mı? Bu mu?
Al işte orada. Aslı dur.
<laughs> Vallahi Kalas'cığım ben Aslı'yı da astarını da göremiyorum.
Ben şimdi göstereceğim sana Aslı'yı da Aslı'yı. Yürü. Aslı.
Salak. Yemin ederim gerizekalı bu çocuk.
Aslı.
Aslı neredesin?
Nerede lan bu kız?
Aslı!
Lan demin buradaydı.
Aa, Aslı gitmiş. Bu işin aslı astarı yok Kalas'cığım, üzgünüm.
Aslı.
Aslı!
Aslı. Aslı neredesin? Lan oğlum ne yapıyorsun orada?
Ya saklanıyorum.
Manyak mısın oğlum? Niye saklanıyorsun?
Ya Defne beni görebilir.
Zaten seni göstermeye çalışıyorum ya.
Ya insan neden sevgilisini eski sevgilisini göstermeye çalışsın ya? Oğlum manyak mısın sen, mal mısın? Olayın ne senin ya?
Bir olayım yok. Defne sabaha kadar ona kahrolduğumu sanıyor.
E beni saymazsak öyle değil mi canım? Sabaha kadar odada oturup uzay mekiği legosu yapmadın mı sen?
Tamam yaptım da... Sen nereden biliyorsun benim Lego yaptığımı?
Ya tamam. Anahtar deliğinden bakmış olabilirim. Ya ne yapayım? Ben meraklı bir kızım. Sabaha kadar çatlardım odada. Zaten bundan sonra olayım sizsiniz benim. Hatice'ymiş, Ercan'mış. Yani hepsi boş. Ben bundan sonra sizi izleyeceğim.
Ha ha. Defne seni görünce ne olacak onu da izle o zaman. Yürü gidiyoruz.
Ya, ya Defne beni görecek de ne olacak?
Defne seni görecek ve kızıp gidecek. Ben de daha fazla Defne'ye maruz kalmayacağım, tamam? Kafayı değmeyeceğim. Hadi yürü.
Yalın. Maruz kal ya. Aşıksınız işte. Ya onu bu kadar püskürtmeye çalışacağına tut kolundan affediver. Ne olacak ki?
Olmaz, affedemem. Yürü.
Ben meraklı olduğum kadar da korkak bir kızım ya. Bırak beni.
Ay bir de bana yalancı diyor. Canım sormazlar mı adama bana yalancı derken Aslı diye aslarsız astarsız bir eski sevgili uydurmak yalan olmuyor mu diye? Ay bir de aramaya çıktı şu anda, inanabiliyor musun? Aa, acaba bu bana kızıp Aslı diye sevgili uydurmuş olmasın? Bak ismi de çok manidar ha. Aslı. Aslı. Aslı yani işin aslı.
Tamam bırak bırak. Bayma hayvanı artık. Al sana hayali sevgili Aslı.
Aslı bacım nasılsın? Bir ara seni bizim Adem'le tanıştırsak mı?
Lan. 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 Yine nereye gitti bu kız ya? Yok vallahi ben kafayı yiyeceğim ya. Hakikaten kafayı yiyeceğim.
Ee, yani yüzüne vurmak gibi olmasın ama yemişsin zaten.
Tamam. Yedim kafayı. Evet evet yedim kafayı. Yani seni delirtip buradan göndermek için etrafta hayali sevgili Aslı'yı arıyorum ben. Evet. Yedim kafayı. Yani seni affetmemek için ne yapacağımı şaşırdım.
Yalın.
Yapma Defne.
Sana sarılmam lazım ne olur.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Sana sarılmak için geberiyorum burada.
Sarıl o zaman. Beni affettiğini söyle ve sarıl.
O zaman yalan söylemiş olurum. Çünkü affetmedim.
Ben beklerim.
Bekleme.
Tamam. Ben de kendi kendime beklerim. Affetmezsen de hayatımın dersini almış olurum, fena mı?
Uzak dur benden. Tamam mı Laz kızı?
Tamam plasa kalasın. İşten de ayrılırım.
Yok, yok ya. O kadar da değil. O kadarını idare ederiz. Koskocaman şirket. Ayrılma. Ayrılma.
Peki.
Hoşça kal.
Aslı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.